Her zamanki gibi yine yalan, iftira, hakaret, kendisinin de kabul ettiği gibi kötülük. Rahmetli Özkan Sümer Trabzon'da kulüp başkanı olduktan sonra bir muhalefeti her zaman gördüğünde Sayın Sümer'e hakaret dolu cümleler edermiş. Yolun karşısından, evinden çıkarken, kulüpten çıkarken 1, 2, 3, 4, 5 bu hakaretler hep devam etmiş. Bir gün rahmetli Sümer dönmüş böyle yanındaki yöneticisine, ya Kenan bak bu şehirde teknoloji ne kadar gelişti, ne kadar büyüdü. Çöp tenekesi bile konuşuyor. Çöp tenekesi.
Peki dava açacak mısınız başkanım? Çok ağır ithamlarda bulundu burada. İBB'ye işe alındığı teröristi yakalamamızdan şikayetçi, yüzsüz diye bir cümle kullanıyor.
Valla eğer bu ülkede suçlu birisi var ise ve suçlu biri olduğunu düşünüyorsalar, tutuklamışlarsa Sayın Bakan'ın fotoğraf albümüne baksınlar, mutlaka onunla bir fotoğrafı vardır. Ben tabii ki hukuki haklarımı sonuna kadar arayacağım.
Dava süreci başlayacak diyorsunuz.
Hukuki haklarımı arayacağım.